Türk Edebiyatı'nda gezi yazısı, bakalım bizim edebiyatımızda gezi yazısıyla ilgili neler yapılmış. Türk Edebiyatı'na ilk seyahatname Seydi Ali Reis'in seyahatlerini anlatan ve bin beş yüz elli dörtte yazılan Miratül Memalik, yani memleketlerin aynası anlamına gelen eserdir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi, Katip Çelebi'nin Cihannüması da çok önemli seyahatname örnekleridir. Türk Edebiyatı'na seyahatnamenin tam anlamıyla özelliklerini taşıyan eser ise Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesidir. E, tarihi seyyah olarak da bilinen bu on ciltlik eser gerçekten her anlamıyla büyük bir seyahatnamedir. Seyahatname deyince de akla bu eser gelir Türk Edebiyatı'nda. Seyahatnamede Evliya Çelebi kırk yıllık bir zamanda gezdiği yerlerde coğrafi, kültürel ve sosyal özellikleri gözlemlemektedir diyoruz. Seyahatname insanla ilgili her türlü özelliği içermesiyle özgünlük kazanmış. Seyahatname farklı özellikleriyle birçok araştırma veya konu olmuştur ve olmaya da devam etmektedir. Bu anlamda Türk Edebiyatı'nın en önemli seyahatnamesi diyebiliriz. Bir başka önemli eser ise Piri Reis'in, ki zaten adından da anlaşılacağı üzere o da bir kaptandır. Kitab-ı Bahriye adlı eseridir. Burada denizcilere Akdeniz kıyıları, adaları, boğazlar, körfezler, fırtına halinde nereye sığınacağı, limanlara nasıl yaklaşacağı hakkında ve bu yörelerdeki insanların kültürel hayatları hakkında da bilgiler ne yapar? Aktarır. Nabi'nin Tuhfetül Haremeyn adlı eseri Mekke ve Medine şehirlerini, hac yolculuğunu ne yapar? Anlatır. Bununla beraber Urfa, Şam, Kahire gibi pek çok şehri de bize aktarmış olur. Bir de sefaretnameler var tabi. Sefaretnameler ise elçilerin görev yaptıkları yerlerle ilgili yazmış oldukları eserlerdir. Bu anlamda Keçecizade İzzet Molla'nın Keşan'a sürülmesi, orada e, sürdüğü e, hayatı ve İstanbul'a dönüşünü anlatan Mihnet Keşan adlı manzum mesnevisi de vardır. Bu da önemlidir. Batılı anlamda gezi yazısı örnekleri ise pek çok türde olduğu gibi Tanzimat döneminde karşımıza çıkıyor. Burada Avrupa'ya seyahat eden Tanzimat dönemi yazarları seyahatnameler yazıyorlar. Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan, Cevelan demek gezgin demektir. Avrupa'da Bir Gezgin, Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali adlı eserleri bu anlamda oldukça önemli eserlerdir. bin dokuz yüz sekizden sonra gezi yazısı türünde büyük bir ilerleme olmuş. Ahmet Haşim'in ki hastalığı e, sebebiyle Almanya'ya gidiyor. Oradaki Frankfurt Seyahatnamesi, Cenab Şahabettin'in Hicaz yolculuğunu anlatan Hac yolunda, Suriye ve Irak'tan bahsettiği Afak-ı Irak, bir Avrupa gezisinin izlenimlerini aktardığı Avrupa mektupları da Tanzimat döneminden sonraki önemli eserlerdir. Uzun bir geçmiş olan gezi yazısı serüveni Cumhuriyet döneminde edebiyatına giderek gelişmiş, edebiyatımızda gezi yazısı türünde yeni eserler kazandırılmıştır. Cumhuriyet'le beraber önemli eserler e, devreye girdi. Yurt içi ve yurt dışında pek çok e, seyahatnameler yazılmıştır. Eserlerde tabii Cumhuriyet dönemi olması itibariyle sade bir dil, akıcı bir anlatımda kullanılmıştır.
Bir taraftan Batı kültür ve medeniyetinin tanınması, diğer yandan Milli Edebiyat döneminde başlayan Anadoluculuk ve memleket edebiyatı Anadolu insanı ve coğrafyasıyla birlikte kültürünü tanıma fırsatı da getirmiş ve Anadolu'yla ilgili de seyahatnameler ne yapılmıştır? Yazılmıştır. Onu da buradan söyleyebiliriz. Yani sadece yurt dışı ile alakalı değil, yurt içi ile alakalı da seyahatnameler yazılmış. Onu da söylemek gerekir. Şimdi Evliya Çelebi ki en önemli bizim seyahatname yazarımız Evliya Çelebi'dir. Onunla ilgili bilgilere bir bakalım. on yedinci yüzyılda yaşamış, onun hakkında bilgilere seyahatnameden ulaşabilmekteyiz. Hoş sohbet, nükteden cana yakın, güzel sesli bir olan Evliya Çelebi şahsiyetinin bu imkanlarıyla bütün imparatorluğu birçok yabancı ülkeye gezdi. Gezilerinde de İstanbul'dan başlayıp Bursa, İzmit, Trabzon, Kırım, Girit gitti ve böylelikle üç kıtayı da görmüş oldu. Daha sonra Almanya, Avusturya, Hicaz, Mısır, Sudan, Habeşi eyaletlerini gördü. Evliya Çelebi'nin yolculuk notlarını topladığı on ciltlik seyahatnamesi Türk Edebiyatı'nın gezi yazısının en önemli eseridir. Bunu da söyleyebiliriz. Peki edebiyatımızdaki önemli eserler neler? Onları da hemen şöyle bir verelim. Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan, Cenap Şahabettin'in Hac Yolunda Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Afakı Irak. Bununla beraber Cumhuriyet döneminde kaleme alınan pek çok gezi yazısı da var. İsmail Habib Sevük'ün Tuna'dan Batı'ya Yurttan Yazılar, Falih Rıfkı Atay'ın Deniz Aşırı Times Kıyıları Bizim Akdeniz, Şükufe Nihal'in Finlandiya Domaniç Dağları'nın Yolcusu, Sadri Ertem'in Bir Vagon Penceresinden Ankara Bükreş, Reşat Nuri'nin Anadolu Notları, Haldun Taner'in Düşsem Yollara Yollara, Bedri Rahmi'nin Canım Anadolu, Nahit Sırrı Örük'ün Anadolu, Melih Cevdet Anday'ın Sovyet Rusya, Azerbaycan, Özbekistan, Bulgaristan, Macaristan, Yusuf Ziya Ortaç'ın Göz Ucuyla Avrupa adlı eseri, Yavuz Bülent Bakiler'in Türkistan, Türkistan, Üsküp'ten Kosova'ya, Firuzan'ın Balkan Yolcusu, Nuri Pakdil'in Batı Notları, Azra Erhat'ın Mavi Yolculuk ve Mavi Anadolu eserleri edebiyatımızdaki önemli gezi yazılarıdır. Bununla beraber kitabımızda iki tane de güzel örnek verdik. Edirne'den Darüşşifa'ya olan Evliya Çelebi'nin bir yazısı, bir de Reşat Nuri Güntekin'in Yollarda adlı yazısı var. Bu notlarda gezi yazısının güzel örnekleri olarak kitabımızda koyduğumuz yazılar. Bunları da okursan gezi yazısı ile ilgili bilgiler kafanda tam olarak ne yapar? Netleşir ve somutlaşır.